Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için ve videolarıma beğeni yaptığınız için hepinize teşekkür ederim. Göstermiş olduğunuz yoğun ilginizden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Aselsan üretimi aselpod, modern ve gelecek yönelimli elektronik harp sistemleri arasında özel bir konuma sahiptir. Bu etkileyici teknolojik ürün, havacılık alanında kullanılan aviyonik sistemlerin gelişmiş uygulamalarıyla donatılmıştır. Aselpod, üzerinde bulunan yüksek çözünürlüklü elektro-optik sensörler ve lazer hedef işaretleyicileri sayesinde hedeflerin teşhisi, tanımlanması ve takibi gibi önemli görevleri yerine getirebilme kabiliyetine sahiptir. Bu sayede askeri güçlerimize stratejik bir avantaj sağlamaktadır. Aselpod'un sahip olduğu diğer önemli özelliği ise kullanıcı dostu arayüz ve sezgisel kontrolleridir. Bu sayede operatörlerin sistem üzerinde daha hızlı ve etkin bir şekilde hareket etmesi mümkün olmaktadır. Ayrıca Aselpod'un yerel sistemlerle tam entegrasyonu da sağlanmıştır. Bu da operasyonel esneklik ve kolaylık sağlamaktadır. Aselpod'un en etkileyici özelliklerinden biri de yüksek hassasiyetli hedef, tespit ve takip yeteneğidir. Sistem, düşman hedeflerini gerçek zamanlı olarak algılayabilir ve diğer birliklere doğrudan iletebilir. Bu sebeple sahadaki diğer askeri birimlerin stratejik planlamaların optimize etmelerine yardımcı olur. Ayrıca Aselpod'un hava, kara ve deniz platformlarıyla uyumlu bir şekilde entegre edilebilmesi onu çok yönlü bir savaş yeteneği haline getirir. Bu da askeri operasyonların daha etkinlikle yürütülmesini sağlar. Aselpod, üstün teknolojisi ve gelişmiş özellikleriyle dünya çapında çok sayıda ülkenin ilgisini çekmekte ve uluslararası arenada da büyük başarılar elde etmektedir. Aselsan'ın bu ürünü, ülkemizin savunma sanayisindeki yüksek kalite ve yeteneklerini gözler önüne sermektedir. Özetlemek gerekirse, Aselpod Aselsan'ın öncü ürünlerinden biridir ve modern savaş alanında etkinliği kanıtlanmıştır. Hem yerel hem de uluslararası düzeyde büyük bir ilgi görmekte olan Aselpod, Türk savunma sanayisinin gücünü ve yenilikçiliğini simgelemektedir. Aselsan tarafından üretilen Aselpod hakkında teknik detayları tekrar söylemek gerekirse, Elektro-optik sistemler olarak aselpod hedefin tespit edilmesi, tanınması ve takip edilmesi için elektro-optik sensörler içerir. Sensörler olarak yüksek çözünürlüklü video görüntüleme, lazer işaretleyici, güdüm kılavuzu ve lazer mesafe ölçer gibi fonksiyonlara sahiptir. Termal kameralar olarak Aselpod'un termal kameraları gece veya kötü hava koşulları dahil olmak üzere çeşitli ortamlarda hedefleri algılayabilir. Bu kameralar hedeften yayılan kızılötesi radyasyonu algılayarak tespit eder ve kullanıcıya bilgi sağlar. Lazer hedef işaretleyicisi olarak Aselpod'un lazer işaretleyici fonksiyonu, hedefin kesin konumunu belirlemek ve iletim hatası düzeltmesi yapmak için kullanılır. Bu lazerler genellikle yüksek güçlüdür ve hedefe net bir işaret bırakır. Güdüm kılavuzu olarak aselpod, lazer, güdüm yöntemlerini kullanarak füzelerin veya roketlerin hedefe yönlendirilmesini sağlayan güdüm kılavuzlarını da içerir. G P S ve küresel konumlandırma sistemi olarak I N S, inaktif seyir sistemi gibi navigasyon sistemlerini kullanarak doğru konum tayini ve takibini sağlar ve son olarak Aselpod'un entegrasyon yeteneği ise çeşitli uçak ve helikopter platformlarına entegre edilebilir. Bu sayede hava platformları mevcut olanaklardan yararlanarak hedefleme ve takip yeteneklerini artırabilir. Videomu burada sonlandırırken kanalımı takip ederek yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.